Dört şehidin babası da diğer şehit babaları gibi aynı cümleyi kurdu. Vatan sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Vatan sağ olsun, ne yapalım başka?
Cemal Bide, Yakup Mutlu ve Onur Bozdemir bugün toprağa verildi. Diğer şehitlerse yarın defnedilecek.
Sayın seyirciler, <coughs> çok özür dilerim. Ee, Türkiye günlerdir sokak yakan İmralı eylemleriyle zaten çok gergindi. Dün Tokat'tan gelen bu acı haber gerginliği patlattı, sokağa taştı. Neredeyse tüm illerde, birçok ilçede teröre öfke vardı.
Yedi şehit, yedi fidan. Yurdun dört bir yanından sonsuzluğa gittiler.